Herkese merhaba. Bu tür derinlemesine analizleri kaçırmamak için öncelikle kanalımıza abone olduğunuzdan emin olun.
Evet, destekleriniz bizim için çok önemli.
Bugün bir dinleyicimizin bize yolladığı notları inceliyoruz. Konumuz demir çelik sektörünün devi Kardemir.
Oldukça hareketli bir gündü onun için.
Hem de nasıl? Elimdeki verilere göre hisse uzun süren bir sessizliği bozup bir günde %5.71'lik muazzam bir artışla 25.54 seviyesine fırlamış. Bu yatırımcılar için oldukça heyecan verici bir gelişme.
Kesinlikle heyecan verici, uzun süren yatay seyrin ardından gelen bu tarz sert bir hareket her zaman dikkat çeker.
Peki bu ani ve sert yükseliş ne anlama geliyor? Sadece bir günlük bir heyecan mı bu yoksa daha büyük bir şeyin başlangıcı mı?
İşte asıl soru bu.
Notlardaki teknik detaylar adeta yön yukarı diye fısıldıyor gibi. Mesela RSI yani 44 seviyesinden kafasını kaldırmış. Bu şey değil midir? Hani dip çalışması bitti, alıcılar yavaş yavaş geliyor sinyali.
Bir momentum değişikliği işareti olarak okunabilir. Özellikle dipten geliyorsa önemlidir.
Aynen. Bir de CCI var. CCI. O da eksi 26 seviyelerinden yani aşırı satım bölgesinden hızla uzaklaşıyor. Bu da net bir toparlanma sinyali gibi duruyor.
Teknik olarak evet, bunlar pozitif sinyaller.
Grafikteki bu dönüş formasyonu teknik analiz sevenler için ders gibi. Sanki her şey yükseliş için hizalanmış gibi duruyor. Ne dersin?
Bak, burada ilginç olan şu, bu teknik sinyaller güçlü olsa da tek başlarına bir anlam ifade etmeyebilirler. Notlarda da belirtildiği gibi bu tür yükselişler genellikle ya bir sektör haberiyle tetiklenir,
Veya küresel bir hareketle.
aynen, ya da küresel emtia fiyatlarındaki bir toparlanmayla. Bu da şu önemli soruyu gündeme getiriyor. Bu yükseliş şirketin kendi iç dinamiklerinden mi kaynaklanıyor, yoksa sadece dış etkenlere bir tepki mi?
Yani diyorsun ki dumanı geriyoruz ama ateş şirketin kendi ocağından mı tütüyor ona bakmak lazım.
Tam olarak bu. Ayrıca çelik fiyatlarındaki dalgalanmaların bilançoları baskıladığı gerçeğini de unutmayalım. Evet, Kardemir gibi köklü şirketler bu süreçleri yönetebilir ama risk hala masada.
Bu harika analizlere devam ederken küçük bir hatırlatma yapalım. Eğer bu sohbeti faydalı buluyorsanız videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorum olarak paylaşmayı unutmayın. Tabii ki hala abone değilseniz şimdi tam zamanı.
Desteklerinizle büyüyoruz.
Peki tüm bu verileri birleştirdiğimizde yatırımcının gözü nerede olmalı? Notlardaki en kritik nokta neydi?
En kritik nokta kesinlikle 26 seviyesi. Kaynakta da çok net vurgulanmış.
Evet.
Çerse,
Anladım. Yani gerçekten kararlı bir alıcı kitlesiyle.
işte o zaman düşüş trendinin tamamen bittiğini ve yeni bir yükseliş kanalına girildiğini çok daha rahat söyleyebiliriz.
Yani
Notlarda dendiği gibi gözümüz ekranda, elimiz tetikte olsun. Çok güzel bir özet. O seviyeye geçilmeden bu sadece bir test hareketi olarak kalabilir.
kısacası Kardemir güçlü toparlanma sinyalleri veriyor, teknik göstergeler olumlu, Ancak
Ancak her şeyin netleşmesi için o sihirli 26 seviyesinin hacimli bir şekilde geçilmesi gerekiyor.
Aynen öyle. Bu ve benzeri finansal incelemelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kapanışı yapmadan önce sana düşündürücü bir soru bırakayım.
Merakla bekliyorum.
Her şey teknik göstergeler ve fiyat seviyeleri değil, asıl düşünülmesi gereken şu. Bu yükselişin arkasındaki asıl neden, eğer küresel bir toparlanmaysa, bu durum Kardemir'in uzun vadeli rekabet gücünü ve karlılığını nasıl etkiliyor?